Yeniden merhaba arkadaşlar. Trigonometrik denklemlere geçiyoruz. Şimdi ilk olarak sinüsü inceleyeceğiz. Bu videoda, diğer peşinden gelen videoda da kosinüsü ve ondan sonra da tanjant kotanjanta bakacağız. üç videoya toparlayacağız denklemleri. Şimdi sinüse ilk olarak başlarsak, önce örnek canlandırmayla yapalım teknik formüle girmeden önce. Diyelim ki sinüs x sinüs otuz. Aynen logaritma x logaritma otuza eşit gibi sinüsler sadeleşir, x otuz olur aslında. Ancak sinüsün bir özelliği var. Bölgeler olarak sinüs birinci bölgede ve ikinci bölgede artı olduğu için her ne kadar otuz burada kök olsa da onun karşılığı olan indirgeme yöntemiyle yüz seksen eksi otuz yani yüz elli de burada çözüm olur. Dolayısıyla bir de yüz elli şeklinde ikinci bir kök olur. Yani x hem otuz olur hem yüz elli olur. Şimdi dahası var. otuz dediğiniz sayıya üç yüz altmış eklediğinizde sinüs olarak aynı şeydir. üç yüz altmış eklenerek sonsuza kadar gidilebilir. yüz elliye de üç yüz altmışlar eklenerek sonsuza kadar gidilebilir. O zaman e demek ki bizim bulduğumuz çözümleri üç yüz altmışla katlaya katlaya, daha doğrusu üç yüz altmışın katını ekleye ekleye yürümemiz de gerekir. Yani şimdi e, bunu ana formül olarak verelim. Demek ki sinüs x sinüs theta eşitliğinde, bu arada x dar açı olsa da olmasa da altını çiziyorum. Sinüs x sinüs theta eşitliğinde x theta ne olursa olsun biz demek ki bir teta'yı muhatap alacağız. X direkt theta olacak. Bir de yüz seksenden çıkartarak yüz seksen eksi theta alacağız. Ve her iki durumda da bunları üç yüz altmışın katlarıyla yürüterek sonsuz tane olan bu çözümleri bulmuş olacağız. Lafı daha fazla uzatmadan soru çözümüne geçelim. <clears throat> Birinci soru. Sorularda genellikle size böyle bir sıfır iki pi gibi bir aralık verilir. Yoksa sonsuz tane çözümü oluyor çünkü. Çözüm sayısını azaltmak için burada bir kısıtlama getirilir. Bakıyoruz sinüs üç x sinüs altmış. Deminki dediğimiz mantık üç x altmışa eşittir diyebiliriz. Ve aynı zamanda üç x yüz seksen eksi altmış yani yüz yirmi eşittir diyebiliriz. Her iki tarafta üç yüz altmışları ekleyeceğiz. Sonra üçleri sadeleştirelim. Hem sol tarafta hem de sağ tarafta. X ya yirmi artı yüz yirmi k biçimine gelir ya da kırk artı yüz yirmi k biçimine gelir. Şimdi burada k'ya tam sayı olarak sıfır gibi, bir gibi, iki gibi, hatta eksi olarak eksi bir gibi değerler verebiliriz. Burada amaç şu, yukarıda verilen sıfır iki pi aralığında x'i tutmak lazım. Dışarıya veya aşağıya düşmemesi lazım. E, o halde birinci kökümüz yirmi olur k sıfır için. İkinci kökümüz bir için yüz yirmi artı yirmi yüz kırk olur. Yani uygulamada pratikte şöyle. yirmiyi yazıp üzerine yüz yirmiyi ekleyerek gidiyoruz. yirmiye yüz yirmi kattık yüz kırk, yüz yirmi kattık iki yüz altmış, yüz yirmi kattık üç yüz seksen. Fakat yukarıda sıfır iki pi kısıtlaması olduğu için biz bu üç yüz sekseni çözüm olarak alamıyoruz. Çünkü üç yüz altmışa artık geçmiştir. Dördüncü kökü artık sağ tarafta aramalıyız. Sağ tarafta da dördüncü kök kırk olur. Bir sonraki kök yüz yirmi eklersek yüz altmış olur. Daha sonraki iki yüz seksen ve daha fazla eklenmez. Kaç kökü vardır sorusu sormuştu. O halde burada altı kök bulmuş olduk. Genel çözümlerini de göstereceğim bir soruda. Genel çözüm yazmayı ama şu anda kaç kökü vardır şeklinde kökleri yakalamayı gösteriyorum. Şimdi sinüs x'in karşısında bakıyorsunuz kosinüs kare eksi sinüs kare eşitliği var. Yani e, sinüs sinüs eşitliğini yakalamamız gerekir ve burada yok. O zaman önce onun kosinüs yarım açıdan kosinüs elli olduğunu anlıyoruz. Bu şekilde de olmaz. Sinüs kosinüs eşitliği denklem olarak çözülmez. Bunu sinüs sinüs eşitliğine döndürmek için e, kosinüs elliyi sinüs kırka çeviriyoruz. Artık sinüse karşı sinüs var. Şimdi demek ki standart prosedürü uyguluyoruz. Yani dört x ya kırktır ya da yüz kırktır. Her iki tarafa da üç yüz altmışları ekleyelim. yüz kırk neydi? yüz seksenden kırkı çıkartmıştık. E, orayı kaçıranlar için söyleyelim. Her tarafı dörde bölelim. Sağ tarafta da dörde bölelim ve x on artı doksan k ya da otuz beş artı doksan k oldu. Yine yukarıdaki sıfır iki pi aralığını baz alarak x bir on, x iki yüz, doksan ekledim yüz doksan, doksan ekledim iki yüz seksen, daha eklersem üç yüz altmışı taşar. Beşinci kökü sağ taraftan aramak lazım. otuz beş ile başladık. doksan daha yüz yirmi beş, sonra iki yüz on beş, sonra üç yüz beş. Daha da yukarıya gidilmez. Toplamda sekiz kök bulmuş olduk. Sinüs üç x bir bölü iki şeklinde verildiği zaman o bir bölü ikiyi yine sinüs dilinden konuşturmak lazım. Hatırladığımız kadarıyla bir bölü iki sinüs otuzun değeridir. O zaman sinüs üç x sinüs otuz eşitliği demektir bu. Ee, bundan sonra standart prosedür. Yani üç x'in otuz ve otuzun yüz seksenden çıkarılmasıyla yüz elli. Ya otuz ya yüz elli olur. Artı üç yüz altmış k artı üç yüz altmış k. Her tarafı sadeleştiriyoruz üç ile. Ve sol tarafta on artı yüz yirmi k gelir. Sağ tarafta elli artı yüz yirmi k gelir. Birinci kök, e, yalnız yukarıda dikkat edin. Birinci kök on olmaz. Çünkü doksan ile üç pi bölü iki yani iki yüz yetmiş arasındayız. O zaman on değil en az k'ya bir vereceksiniz. En az yüz otuz ile başlayacaksınız. yüz otuz, yüz yirmi daha iki yüz elli, iki yüz yetmişe az kaldı. Artık devam edemeyiz. Üçüncü kökü bu taraftan elli alamadık yine. E, yüz yetmiş oldu. yüz yirmiyi direkt ekledik. Bir tane daha eklese iki yüz doksan olur ama iki yüz yetmişi geçtiğimize göre artık bunu da alamayız. Yani burada iki oradan bir oradan üç kök gelmiş olur. Dördüncü soruya geldiğimiz zaman e, sağlı sollu sinüsler mevcut fakat e, her iki tarafta da x bulaşmış. Bu da sizi yanıltmasın. O yüzden çözüyorum. İki tarafta birden x yazsa da standart kural uygulayacaksınız. Yani kuraldan şaşmayacaksınız. Bir üç x'i karşıya direkt eşitleyeceksiniz. iki x artı altmış. Yani demin yaptığımız gibi. Bir de bunu yüz seksene çıkartacaksınız. Yani yüz seksen eksi iki yüz artı altmış. Pi bölü üçü bu arada altmış yazdım. İşlemi bana daha öyle kolay geliyor. üç yüz altmış k'ları iki tarafa ekliyoruz. Şimdi iki x ile üç x x oldu. Sol tarafta birleşti. Öbür denkleme bakınca eksi iki x üç x'e katılır beş x olur. yüz seksenden altmış çıkınca yüz yirmi olur. üç yüz altmış k aynı yerde sabit. Burada bir beş katsayısı var. Ondan da kurtulalım. Şimdi artık sağda da solda da x'in karşılığını bulduk. Sıra geldi sıfır pi aralığına gezmeye. altmış olur birinci kök. üç yüz altmış eklesem olmayacak. yüz seksene geçer. Öbür tarafta da yirmi dört olur. yetmiş iki daha versem doksan altı ile yüz altmış sekiz de olur. Demek ki bir oradan üç oradan dört tane kök bulunmuş oldu.
Şimdi beşinci soruya geldiğimizde bakıyoruz karşıda eksi kök üç bölü iki var. Önce onun icabına bakalım. Bunun için eksi kök üç bölü ikiyi sinüs karşılığı olarak ya üç ya da dördüncü bölgede görmeliyiz. Ben bunu dördüncü bölgede görmeyi tercih ettim. Yani sinüs eksi altmış olarak aldım. altmış da kök üç bölü ikidir. dördüncü bölgede eksi altmış olarak eksi kök üç bölü ikidir. Bundan sonra prosedür aynı. Yani üç x ya eksi altmışta direkt muhatap olacak. Artı üç yüz altmış k ya da yüz seksenden çıkarılacak. Önce bu tarafa bakalım. üçler sadeleşirse x eksi yirmi artı yüz yirmi k olur. Öteki tarafta ise üç x yüz seksenden eksi altmışa çıkarmak aslında onu eklemiş olmaktır. Yani iki yüz kırk. Yine artı üç yüz altmış k. Yine üçleri sadeleştirirsek seksen artı yüz yirmi k gelir. Şimdi burada çözüm kümesi istemiş bizden. Yani kaç kök vardır sorusu değil bu. Çözüm kümesi yazmayı da göstereceğim demiştim. Şimdi çözüm kümesi yazarken şu alanı biraz genişletelim. Şimdi <clears throat> e, birinci kökümüz şöyle yazılacak. Açıyor, küme parantezi açıyoruz. X iki nokta üst üste. Eksi yirmiyi yazarken yüz seksenin dokuza bölümüdür. Dolayısıyla eksi pi bölü dokuz yazılabilir. Yani genelde e, derece cinsinden değil de nedense radyan cinsinden tercih ediliyor çözümler. O yüzden biz e, buraya kadar her şeyi derece cinsinden yazdık. Çünkü öyle işlem daha kolay geliyor bana. Ama iş e, çözüm kümelerine doğru gidince tekrar radyana dönüş yaparsınız. Burada benim tercihim olur en azından. Eksi pi bölü dokuz diye ifade edebilirim. E, yüz yirmi iki pi bölü üç olarak yazılabilir. Dolayısıyla birinci kök eksi pi bölü dokuz artı iki pi bölü üç k olur. Veya diğer kök sekseni de e, yine o yirminin dört katıdır. Yani pi bölü dokuzun dört katıdır. dört pi bölü dokuz olarak yazabilirim. iki pi bölü üç k olarak yazılır ve e, k nedir? Tam sayıdır. E, küme parantezini kapattık. Çözüm kümesi istenirse de e, radyana dönüş olarak bu şekilde yapılabilir. Burada yine sinüs kök iki bölü iki şeklinde denklemin kökler toplamı sorulmuş. Burada da başka bir mesaj vermeye çalışacağım. Deminki sorulara benziyor gibi görünüyor ama farklı bir mesaj var. Şimdi önce başlayalım. Kök iki bölü iki sinüs kırk beş demektir. Önce onu yazdık. Burada şimdi bir sağ bir sol yapmak yerine sinüsün bölgelerini hatırlayın. E, sinüs birinci ikinci bölgede artı, diğerlerinde eksiydi. Bu soruda rotamızı değiştiriyoruz. Şöyle ki değer vereceğiz. Neden değer vereceğiz? X'in iki gibi, üç gibi, dört gibi katsayısı yok. Yani normalde bizim çözdüğümüz deminden beri beş soruda hep bir üç x, beş x gibi bir şey vardı. Bu sefer ise x yalnız. Bu yalnız olan yerlerde özellikle de sıfır iki pi aralığında çözüm istendiğini görüyorsanız o zaman burada direktmen değer yaparsınız. Yani birinci bölgeden sinüs kırk beşin sinüs x'e eşit olduğu yerde x kırk beş olur. İkinci bölgede de bu yüz otuz beş olur ve şu an çözüm bitmiştir. İstenen sayılar bunlardan ibarettir. Çözüm kümesi olarak bile yazsanız pi bölü dört ve üç pi bölü dört olarak çözümü görmeniz mümkündür. Burada hani tersten de gidersiniz. Hangi şık acaba benim cevabımdır? Mesela pi, pi'ye yüz seksen yazınca yüz seksen bölü dört kırk beş evet oldu. yüz seksen bölü dört kırk beş üç katı yüz otuz beş evet oldu. Yani e, bu arada radyan ve derece geçişlerini anlatmaya çalışıyorum. Çünkü biz hep dereceye dönük çalışıyoruz. Şıklarda ise radyanla karşılaşacaksınız. E, ona dikkat edin. Ama burada toplamı istemiş. Pi bölü dört, üç bölü dört toplamı e, dört pi bölü dört yani pi olur. Hani kırk beş artı yüz otuz beş cevap yüz seksen olarak kabul etsek de şıklarda muhtemelen yüz seksen yerine e, büyük ihtimal pi yazacaktır.
Şimdi son olarak aslında ikinci dereceden homojen denklemler dedikleri bir denklem bu isim olarak ama yani biz burada soru çözerken çok da bunun hangi tip olduğuyla ilgilenmeyeceğiz. Yani bir an önce soruya çözüm üreteceğiz. Ben de o yüzden burada e, sinüsün t dönüşümü isteyen bir formül, yani yine bir sinüs formülü olarak bakıyorum olaya. Şimdi ne zaman ki bir yerde bir denklemde sinüs kare ile karşılaşırsanız, bunun bir de bir özel durumu daha var tabii. Eğer burada sinüs x çarpı kosinüs x ile karşılaşırsanız e, o soru bu soru değildir. Onu da e, tanjant formülünde anlatacağım. Ama burada e, sinüs kare ile sinüs x'i gördünüz ortalıkta. Adeta e, sinüs x'e göre ikinci derece denklem oluşturuyor bu. O zaman sinüs x'e t dersiniz. iki t kare eksi beş t artı iki şeklinde ikinci derece denklem olur. Zaten birçoğunuz logaritmadan buna aşinasınız. Ondan sonra iki t ile t diye iki ile bir diye ayırırsınız. Fakat eksi beş etmesi için biraz daha özel bir ayrım. Eksi bire eksi iki yaptı, yaparsak o zaman çapraz çarp düz yaz kuralı gereği iki t iki eksi dört eksi bir eksi beş ortayı verdi. O zaman iki t eksi bir ile t eksi iki eşlenir. Buradan dolayı iki t eksi bir ve t eksi ikinin kökleri bulunursa biri bir bölü iki, diğeri de iki olur. Tabii biz sinüs x t demiştik. Yani aslında sinüs x'i bir bölü iki ve sinüs x'i iki bulduk. Diğer taraftan sinüs x iki dediğimiz denklemde e, buranın çözümü e, boştur. Çünkü hatırlatalım eksi bir bir aralığındaydı sinüs. Kosinüs de öyleydi. O zaman e, sinüs x iki gibi bir sayı alması mümkün değildir. Burada çözüm boşa gider. Bir taraftan sinüs x bir bölü iki dediğimiz yerde de direkt hani katsayı olmadığı için değer verebilirim demiştim. Ha bunu sinüs x sinüs otuz diye eşitleyip normal ikiye ayırarak çözebilirsiniz. Ama biz orada üç x dört x gibi sayı yoksa uzatmadan sıfır iki pi aralığında otuz olur. İkinci bölgeden de yüz elli olur. İki tane çözümü olur diyebiliriz. Kökler toplamı demiş. altı pi bölü altı ile pi'yi bulmuş oluruz. Peki şimdilik bu kadar. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Ee, ve videolarımızı beğenirseniz de memnun oluruz. Hepinize iyi çalışmalar diliyoruz.